İslam Memiş, market raflarından otomotiv piyasasına kadar Merkez Bankası kararını değerlendirdi. Gümüş fiyatları ne olacak? Elinde gümüş olanlar ters köşe olmayın dedi. En son açıklamasında kripto para piyasasında manipülasyonlar sürecek demişti. Dolar endeksinin gerilemesi ve doların düşmesi ile yükselişe geçen gümüş fiyatları yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Altında beklenti son dakika, yirmi beş Kasım altın fiyatları. Güncel altın fiyatlarını haberimizde derledik. Altın fiyatları hafta başından itibaren düşüş eğiliminde. Peki altında son durum ne? Faiz, altın ve dolar analizi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş son dakika yorumları, dolarda tehlike çanları çalıyor, dedi ve Merkez Bankası ile Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz kararını yorumladı. Fed'in yavaşlama sinyalleri ve T C M B'nin hamlesi dolar için tehlike çanlarını çalıyor. Fed üyelerinin iki haftadır faiz artırımlarında yavaşlamaya gidileceğine yönelik güvercin açıklamalar yapması doların değer artışında hız kesmesine neden oldu, dedi. İslam Memiş'in son dakika açıklamaları şu şekilde. Hazine ve Maliye Bakanlığı Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürü Abdullah Yasir Şahin, göreve geldikten sonra yeni projelerini hayata geçirmeye devam ediyor. Sürpriz projelerini yakında açıklamayabilir. Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü, Darphane altın sertifikalarını halka arz etti. Borsa İstanbul Pay Piyasası emtia pazarında pazartesi günü işlem görmeye başlayan Darphane altın sertifikaları ile yastık altı birikimlerin ekonomiye kazandırılması hedeflenmiş. Altın fiyatları yatırım tavsiyesi. Borsada altın, S bir koduyla işlem gören darphane altın sertifikalarında alım-satım arasındaki farkların düşük olması, düşük komisyonla alınıp satılabilmesi, stopaj verginin alınmayacak olmasını bankacılık uygulaması karşısında avantaj olduğunu düşünüyorum. Özellikle son iki yıldır bankaların makas aralığını ve komisyonlarını göz önünde bulundurduğumuzda bu sertifika alternatif olarak ön plana çıkıyor. Altın sertifikaları için beş ton altın karşılığında beş yüz milyon adet sertifika satışa sunuldu. Altına dayalı darphane sertifikalarını soru cevap şeklinde şöyle tanıyabiliriz. Darphane sertifikası nedir? sıfır virgül dokuz yüz doksan beş saflıkta beş ton altın ihraç tavanı kapsamında, her biri sıfır virgül dokuz yüz doksan beş saflıkta sıfır virgül sıfır bir gram altını temsil edecek şekilde vadesiz olarak ihraç edilen ve sahibine kapta yayınlanan izahname kapsamında fiziki altına dönüşüm imkanı tanıyan sermaye piyasası aracıdır. Nerede işlem görecek? Borsa İstanbul Pay Piyasası bünyesindeki emtia pazarında altın, S bir koduyla işlem görecektir.
Pay piyasasında işlem yapmaya yetkili kuruluşlar aracılığıyla alınıp satılabilecek. Ziraat Yatırım Menkul Değerler A Ş Darphane sertifikalarında piyasa yatıcılık faaliyeti sürdürecektir. Vadesi var mı? Vadesiz olarak ihraç edilmiştir. Kimler alım satım yapabilir? Pay piyasasında işlem yapmaya yetkili herhangi bir aracı kurumda yatırım hesabı bulunan, varantlara, sertifikalara ilişkin risk bildirim formunu onaylamış ve risk profili orta düzeyde, risk üç olan tüm yatırımcılar darphane sertifikası alım satımı yapabilir. Nasıl alım satım yapılabilir? Tüm yatırımcılar yatırım hesaplarının bulunduğu pay piyasasında işlem yapmaya yetkili aracı kurumların tüm işlem kanalları, internet, şube, mobil, telefon ve web üzerinden Borsa İstanbul pay piyasası işlem saatleri içinde alım satım yapabilirler. Günlük fiyat marjı ve fiyat adımları nasıl uygulanacak? Sertifikalarda fiyat marjı yüzde beş olarak belirlenmiş olup, her fiyat seviyesi için fiyat adımı bir kuruş olarak uygulanacak. Örneğin on, beş, on, sıfır altı gibi. Devre kesici uygulanır mı? Darphane sertifikaları için enstrüman bazında devre kesici uygulanmaz. Endekse bağlı devre kesici sistemi çalıştığında sertifika sırası da geçici olarak durdurulur. on dört Eylül iki bin yirmi iki tarihli ve otuz bir bin dokuz yüz elli dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararına göre Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü tarafından ihraç edilen darphane sertifikalarından elde edilecek kazançlara vergi yoktur. Yatırımcının istemesi halinde altınlar fiziki olarak da alınabiliyor. Dönüşüm talep edilen fiziki altının, teslim alınabileceği tarihten itibaren on iş günü içerisinde darhanenin genel merkezinden teslim alınmaması durumunda on iş gününü takip eden her bir gün için darphane tarafından yatırımcılardan elli, beş yüz gram altına elli Türk Lirası, beş yüz gram ve üzerindeki altın için yetmiş beş Türk Lirası saklama ücreti alınır. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Banka Altın Değerlendirme Sistemi kapsamında yaklaşık altı ton beş yüz seksen altı kilogram ve rafineriler aracılığıyla altı ton altı yüz altmış kilogram olmak üzere toplam on üç ton beş yüz on üç kilogram altın toplandığını açıkladı. Bakalım bundan sonra altın konusunda hangi uygulamalar gelecek hep beraber göreceğiz. Beni biliyorsunuz. Fizik hocandır. Gram altın geçtiğimiz haftadan bu yana yükselmeye devam ediyor. iki bin yirmi iki yılına yedi yüz altmış dokuz T L'den başlayan altının gram fiyatı bin altmış lira seviyesine kadar yükseldi. İslam Memiş'ten altın yatırımcılarına uyarı geldi, daha gerçek yükselişler başlamadı. Kaynak, İslam Memiş'ten altın yatırımcılarına uyarı geldi, daha gerçek yükselişler başlamadı.
Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerinin beklentilerin altında gelmesiyle Fed'in faiz kararlarında yaşanması beklenen ılımlı para politikası altın ve değerli metal fiyatlarında sert artışları destekledi. Sonraki süreçte Fed Başkanı Jerome Powell'in faizleri indirmeden önce enflasyonun yüzde ikiye gerilediğinden emin olmalıyız. Enflasyonun yüzde ikiye doğru gittiğinden emin olduğumuzda faiz artırımı hızını yavaşlatacağız, sözleri piyasaları etkiledi. Powell'in açıklamalarına rağmen Fed'in sıkı para politikalarından kısmı da olsa vazgeçerek Aralık ayı toplantısında elli baz puanlık faiz arttırması bekleniyor. Diğer yandan küresel resesyon riskleri de varlık fiyatlanmalarında etkili olmaya devam ediyor. Altın piyasalarını değerlendiren Memiş şu sözleri kullandı, önümüzdeki birkaç ay biraz daha zorlu geçebilir, o yüzden temkinli olmakta fayda var. sekiz aydır baskılanan altın gibi gümüş gibi değerli metaller manipüle edildi. Altın zincirlerini kırdı. Yükseliş aslında daha yeni başladı, tabii ki zaman zaman kar satışları olacaktır. Şu anda altının ons fiyatı bin yedi yüz yetmiş dolar. bin yedi yüz direnç seviyesi kırıldıktan sonra yukarıda bin sekiz yüz on beş seviyesi var. Çok yakın bir zamanda bin sekiz yüz dolarları artık telaffuz etmeye başlarız. Yukarı yönlü devam edecek, gram altın Türk lirası fiyatı şu anda bin altmış sekiz lira seviyesinde ama yukarıda bin doksan lira seviyesi var. Sonra bin yüzlü rakamları artık yavaş yavaş konuşmaya başlarız. Hem fiziki tarafta hem de merkez bankaları tarafında altın talebi halen devam ediyor. Özellikle merkez bankaların biraz daha durgunluk yaşadığı dönemlerde euro, dolar paritesi sterlin, dolar paritesi altın ve gümüş gibi emtialarda da tekrar yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini görebiliriz.